Arkadaşlar merhaba. on dört Haziran iki bin yirmi üç şirketlerle ve piyasalarla ilgili gelişmeleri, haberleri kanalda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün saat on sekiz on altıda piyasa kapandıktan sonra Aselsan'la alakalı kar dağıtımı kapsamında bedelsiz sermaye artımına ilişkin S P K başvurusu ile ilgili haber kapta paylaşıldı. Bu haberi sizlere aktaracağım. Sonra Aselsan'ın grafiğine hızlı bir şekilde bakacağız arkadaşlar. Şimdi haberde özet bilgi: kar dağıtımı kapsamında bedelsiz sermaye artırımına ilişkin S P K başvurusu ne zaman başvurmuşlar? S P K başvuru tarihi dün arkadaşlar. on üç Haziran iki bin yirmi üç tarihinde başvuru yapılmış. Haberdeki ek açıklama şöyle: şirketimiz kar dağıtımı kapsamında tamamı geçmiş yıl karlarından karşılanmak üzere sermayenin iki milyar iki yüz seksen milyon T L'den dört milyar beş yüz altmış milyon T L'ye çıkarılması ve şirketimiz esas sözleşmesinin tadil edilmesi hususunda sermaye piyasası kuruluna başvuru yapmış arkadaşlar. Kar payından bedelsiz pay alma oranı yüzde yüz arkadaşlar. Yönetim kurulu da bu kararı ne zaman almış? sekiz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde almışlar arkadaşlar. Bu haberle ilgili bir gelişme olduğunda da bunu muhakkak kanalda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aselsan'ın bu haberi bugün piyasa kapandıktan sonra açıklanmış. Bugün ASELSAN yüzde sıfır nokta kırk sekiz yükselişte elli iki nokta yirmi beş T L'de kapatmış arkadaşlar. ASELSAN yirmi altı Mayıs'ta kırk T L'ymiş arkadaşlar. yirmi altı Mayıs'ta kırk T L, yani geçen on dokuz günde hisse yüzde otuz yükselmiş arkadaşlar. Tepelerden bir trend çizgisi çizdiğimizde yukarı yönlü kırılım tarih olarak iki Haziran iki bin yirmi üçte gerçekleşmiş arkadaşlar. Yani kırk sekiz T L yukarı geçilince bu hissede olumlu sinyaller verilmeye başlanmış. Şu aşamada günlük grafikte indikatör olumlu değil ama haftalıkta indikatörler artık olumlu arkadaşlar. Yani dediğim gibi şu kırılım gerçekleşince bundan sonra bu hissede bence görünüm pozitif diye düşünüyorum. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şu anda da hisse aslında güzel bir destek seviyelerinde diyebiliriz. Yani buralar on bir Ocak iki bin yirmi üç, sonra iki Şubat iki bin yirmi üç, buralar aşağı yönlü kırılmıyordu.
Şu anda da bir destek noktasında diyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda şu mavi çizgi, hatta ben bunu başka renge boyayayım arkadaşlar da daha rahat görelim. Mesela yeşile boyayalım bunu ve kalınlaştırayım. Şu yeşil çizgi yüz günlük hareketli ortalama şu anda tam destek seviyesinde ASELSAN diyebiliriz arkadaşlar. elli iki otuz yüz günlük hareketli ortalama tam bir destekte diyebiliriz. Bir de Aselsan'a dolar bazlı grafikte bakalım arkadaşlar. Evet, dolar bazlı grafikte yüz günlük hareketli ortalama iki nokta yetmiş dolar. Bir iki yüz günlüğe bakalım. iki yüz günlük hareketli ortalamada iki nokta kırk altı dolar. Dolar bazlı grafikte Fibonacci desteği iki nokta yirmi iki dolar. Şu anda hisse iki nokta iki dolarda kapatmış. Şurada aşağıda hissenin daha altına düşmediği on bir Mayıs'taki seviyesi bir nokta doksan dokuz dolar arkadaşlar. Yukarıda direnç iki buçuk dolar. Daha yukarıda iki nokta yetmiş dokuz dolar. Zirve üç Ocak iki bin yirmi üçte üç nokta yetmiş üç dolarla görülmüş arkadaşlar. Dolar bazlı grafikte eski zirvesine ulaşması için yüzde altmış dokuz nokta yedi Aselsan'ın yükselmesi lazım. Şu yüz günlük hareketli ortalamaya bir daha bakalım nereden geçiyordu. Evet, iki nokta yetmiş dolar. Yani şu seviyenin bir aşıldığını görmek önemli olabilir arkadaşlar. Şurada Fibonacci'ye göre iki altmış beş, iki nokta altmış beş doların Aselsan'da yukarı yönlü kırılımını görmek önemli olabilir arkadaşlar. Dolar bazlı grafikte bir trend çizgisi çizdiğimizde şu düşen tepeleri içine alacak şekilde, evet şu anda bu seviye iki nokta otuz bir dolar ama ben burada iki nokta altmış beş doların özellikle yukarı yönlü geçilimini görmek önemli olduğu kanaatindeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zaten görüyorsunuz bu çizginin yukarı yönlü geçilimini görmek önemli olabilir. Evet, Aselsan'la alakalı kapta paylaşılan haberi ve son güncel grafiği sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şirketlerle ilgili bilgileri takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.